Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Kristal Gölü'ndeyiz. bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Geldi Jason. Bakalım. Aa, Jason ben olabilirim. Bir dakika, heyecan yaptım. Jason ben miyim? Çakma Jason almıştım çünkü ben. Dur bakalım. Benim galiba. Biz biz miyiz? Aha, vallahi benim. Hemen abi. Çi çi mah mah. Gidiyorum. Çakma Jason. İnşallah D C olmayız.
They're out there, Jason. Find them and get your revenge.
Çünkü hemen anacım almaz mıyım ya? Bir dakika. Hemen hemen şöyle öncelikle nereye gidiyoruz arkadaşlar? Tabii ki şuraya gideceğiz. Öncelikle bir tuzağımızı atalım. Yalnız direkt de ışınlandım ha. Şöyle bir, bir gidelim bakalım. Bıçakla da çekelim. Gerçi bıçakları pek atamıyoruz ama olsun da. Hemen şöyle koşalım. Gerçek Jason değiliz ama. Bakalım neredeyiz? Araç nerede? Aslında şurada elektriği kesebiliriz önümüzdeki evden. Hemen hızlı hızlı arkadaşlar. Bakalım neredeler? Bir tanesi karşıdaki evde. Geliyorum. Vallahi geliyorum sana. Gel bakalım. Gel gel yapıyor bana galiba. Vay serseri. Kap kimse var mı? Kimse var mı ona göre? Bakalım. Hala oradan bekliyor serseri. Gel bakalım. Gel bakalım. Hop. Hop. Yakalayamadım. Yakaladım şimdi seni. Ne yapacaksın şimdi? Gel bakalım. <laughs> Ne kadar çakma Jason da olsak. Çık oyundan. Çık. Ölüm yapamadım. Direkt oyundan çıktı. Hmm, benzin burada. Şimdi hemen. Tabii ki nereye gidiyoruz? Araca gitmemiz lazım. Hemen buraya bir tuzak atıp. Aha Debo, seni yakaladım. Şu bıçak atmayı yapamıyoruz ya. Hop. Gel bakalım. Seni de yakaladım. Seni boğacağım şimdi, biliyor musun? Seni, seni boğuyorum direkt. <laughs> Çakma Jason'dan kaçışı yok bu sefer. Hadi bakalım. İki kişi eledik arkadaşlar çoktan.
They deserve to die, Jason.
Anacım hepsi hak etmedim ama.
Make them suffer.
Niye ben tuzak koyamıyorum buraya? Debo'nun ölüsü yüzünden tuzak koyamıyorum. Aa, gerçekten koy... Koyar mısın? Aa, koymuyor. Mesela biraz saçma bir yere koydu ama olsun da. Benz buraya atalım bir tane. Hemen bakalım arkadaşlar. Yakınımızda. Aa, kimleri görüyorum burada? Kimleri görüyorum efendim burada? Merhaba. Pizza siparişiniz getir kuryesi. Siparişiniz vardı efendim.
Neredesiniz acaba? on tane bıçak yaptık arkadaşlar ama. Aha burada mısın lan? Vallahi buradasın sandım ha. <laughs> Ağladı bir şey, bir şeyler oldu. Şöyle stalk açalım be. Shift aç. Allah seni. Shift'i de becerebilsek. Neyse batırdık biraz ama. Aha seni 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 küçük tavşan seni. Aha bu da Debo'ymuş. Vay serseri. Staminası biter ama şimdi onun. O küçük bir Deborah çünkü. Staminası. Bunu atmak çok zor abi. Tıt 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 tıt. Dur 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 dur. Bunun kafasını şömineye basabilir miyiz? Aha basamadım şömineye kafasına. Aha attı mı? Fırlattım bir tane galiba. Nasıl attı lan onu? Allah seni kahretmesin. Sağlam vuruyor, sağlam vuruyor serseri.
They want to hurt you, Jason. Don't let them.
Çünkü neden sağlam vuruyor biliyor musun? Çakma Jason'ız ya. Hop hop hop. Nereye gitti? İçeride mi? Nerede? Aha burada. Şu bir tane daha rastgele vursam. Gel buraya gel gel. Dur dur halledeceğim ben seni şimdi. Aha attım mı? Bir dakika attım galiba. Yaralandı mı şimdi o? Bir saniye yaralanmış olması gerekiyor. Nereden gidiyor Fadik? Bir dakika bunu nasıl iptal ediyor ya? Bak bak ben de vuramıyorum ona, o da bana vuramıyor. Aha biri tuzağa bastı.
Jason,
Abi seni öldüreceğim diye Debo'yu öldüremedim bir tane ya. Bir dakika biri tuzağa bastı. Kim o tuzağa basan?
cannot die. You can never die.
Burada mısın? Hayır. Tuzağa basan burada değil. Arabada o zaman. Araba nerede? Arabada şu.
They've come for me, Jason. Don't let them take me.
Eyvah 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 eyvah. Anacım vallahi aldılar seni. PlayStation oynayanlar var ya hep kazak alıyorlar ha serseriler. Bunu normalde Play- mesela bilgisayardayken iptal edebiliyorsun bu şeyi. Bir dakika. Aha. Abi bak.
Take you from me, Jason. Don't let them.
Serseri ulan seni öldürmez miyim ben? Gel buraya. Seni seni var ya direkt öldüreceğim hem de. Gel buraya gel.
Gel gel gel. Sen sen kimle dans ediyorsun lan? Sen yılların on üçüncü cumacısıyla mı dans ediyorsun? Gel bakalım. Hadi dans et bakalım. Şu Allah'tan bıçağı atamıyorum da. Aha. Ha, ne oldu şimdi? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
That's my Jason.
Serseri.
That's my special boy.
Ya akıllı olacaksınız işte. Ben anamın özel oğluyum, tamam mı? Ben anamın özel oğluyum. Hemen, gerçi ben gerçek oğlan değilim. Çakmayayım da. Hop. Aha. Gel bakalım buraya. Şu solku açalım biraz. Ah be, yakalayamadım serseri. Lapacı gel buraya lapacı. Aa, bıçaklarım bitmiş arkadaşlar. Biraz elektrik falan kesebiliriz aslında ya şurada. Şöyle yapalım. Kontrolcü de gerçekten zor ya kontroller bu arada. Bir tanesi orada. Tamam, hiç acelemiz yok. Hiç acelemiz, hiç problem yok. Buraya koydum mu? Şuraya bir tuzak atabilsem iyi ya. Oğlum bunlar şeyle kaç şey olmasın arkadaşlar. Bir dakika. Şeye nereden bakıyordum ya? Kaç oyuncu kalmış? Bir dakika. Escape. üç daha beş kişi hayatta. Bir şuraya göz atalım bir dakika. Şu evde biri var galiba. Bunlar tekneyle de kaçabilirler ha. İki kişi var gibi sanki bunların kaçışı. Bak mesela bunu iptal etmesi lazım. Işınlanıyoruz ya, o mesela bilgisayarda iptal edebiliyordun onu. Bunda da vardır mutlaka da. Nasıl acaba? Uğraştıracaksınız beni ha demek ki serseriler. Okey. Şöyle. Aha, burada mısın? Burada mısın lan? Sen sen sen. Demek ki yatağa saklanırsın ha. <laughs> Yatakta öldürürüm o zaman seni. Kaçamazsın bu Jason'dan çünkü. Ne kadar çakma olsak da öf. İlk defa gördüm bu arada. İlk defa görenler videoya like atabilir arkadaşlar. Ne oluyor oğlum?
Hunt them down and make them pay.
Bunlar şimdi bana organize bir şekilde beni kesmezler inşallah. Yayıncı teyze aldı büyük ihtimalle şeyi. Şöyle bakalım etrafa, kimse yok. Tamam. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Bir de şuraya gidelim bakalım. Burada ne tür mevzular var? Oraya bakalım. Burada var mı bir olaylar? Yakınlarda kimse yok gibi. Bu bıçağı atmak çok zor. Onu bir halledebilirsek biraz daha. Bilgisayarda ne kadar kolaymış ya oyun. Gerçekten iki tarafı da oynamış birisi olarak. Bilgisayar gerçekten çok kolay yani. Konsola göre. <laughs> Konsolda oynayanlara çok saygı duyuyorum. Şimdik bakalım.
Dört kişi hayatta bir Jason var. Şu büyük ihtimal şu yayıncı teyze de şey. Ee, kazak. Ama fark edecek mi arkadaşlar? Asla fark etmeyecek. Şimdi böyle deyip ölmeyelim de. Şimdi ben bunları tek tek böyle güzel bir şekilde tatlı tatlı alacağım. Hiç merak etmeyin. Önce şurayı açalım. Tek tek. Ha, beni keseceksiniz demek ya.
Get up, Jason.
Helal olsun sana. Gerçekten helal olsun.
Find them.
Bir dakika bir dakika bir dakika halledeceğim halledeceğim halledeceğim.
Kill them.
Bunlar ne olmuş? Birbirleriyle kavga etmişler ya. Bir şeyler olmuş. Güzel. Bak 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 bak. Yayıncı teyzeyi görüyor musun? Aha.
They want to hurt you, Jason.
Tuzağa bastım. Yayıncı teyzeyi görüyorsun değil mi? Nasıl arkadaşın Tommy'yi koruyor? Bir dakika.
They take you from me, Jason.
Bekle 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 halledeceğim.
Don't let them.
Şimdi Tommy'yi öldüreyim önce de. Sana da geleceğim ben. Oğlum no.
Jason, my boy, do you know what your gift is?
Nasıl ya?
No matter what they do to you, you cannot die.
Sers nasıl ser... Bir tuz bir çatapatı beş kere sersemledik.
You can never die.
Neyse olsun bu. Bir dakika. Artık. Artık. Oğlum nasıl lan?
Get up, Jason.
Bir dakika nasıl ya?
Find them.
Ben keserken nasıl vurdu onu?
Kill them.
Allah Allah. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Keserken cancel'ladı, gördün mü? Bekle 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 geliyorum. Aha telefonda arıyorlar. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şunu hallet halletmem gerekiyor ya. E şimdi sen nane yedin. Şimdi sen nane yemedin mi? Gel bakayım buraya. Gel buraya. Demek ki anamın kazağını... Bırak lan o kazağı. Bırak.
Jason, Mother is talking to you.
Sersemleme... Hmm.
Put the weapon down and come to mommy.
E şimdi ne yapacaksın? Kesemediniz, fail oldunuz. Yürü buradan.
Good boy. That's yes.
Aha. Kim aradı lan?
Kill for Mother.
Kim aradı? Kim copy on the road yaptı? Hangi serseri onu arayan? Dur bakayım. Copy on the road yaptılar arkadaşlar. Aha oyun. Ne oldu? Arkadaşlar bizi attılar. Host has left the game diyor. Host çıktı oyundan. Hmm, kızdılar herhalde. Bir şeyler oldu. Bu sefer biz düşmedik ama host oyundan ayrıldığı için diyor çıktın diyor. Kızdılar. <laughs> Güzeldi ya. Çakma Jason. Öldürdük ya şeyi.
Kesemediler ya, büyük ihtimalle host herhalde öldürdü müydü neydi bilmiyorum. Direkt çıktı. Oyun G G oldu. Zor arkadaşlar gerçekten, hani bilgisayar gibi değil. PlayStation oynarken böyle çok aksaklıklar yaşıyoruz. Çok fazla e, D C oluyor. Mesela video çekiyorum ya. Öyle güzel gidiyor. Bir anda böyle çok D C olma olayı olmasa şu konsolda gerçekten muazzam. Ama tabii seviyorsunuz on üçüncü Cuma'yı. Ben de çekmeye devam edeceğim. Her ne kadar bu şekilde böyle aksaklıklar yaşasak da devam edeceğiz arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Elimde olmayan sebeplerde bir anda kesildi. İki kişi falan kalmıştı zaten. Onları da temizliyordum. Çakma Jason gerçekten zevkli ya. Güzeldi. Devam edeceğiz arkadaşlar. Daha fazla on üçüncü Cuma videosu için videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.